Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynuyoruz. Şimdi burada 3 tane, 4 tane seçenek var. Ben klasikte kayıt dışında buraya geldim ama burayı geçemiyorum. Bu sıkıntı. Ama şimdi geçmeye çalışacağım. Kayıt içinde. Ice Eels. Düşmanlarınız elit liderinin kampını buldunuz. Elit heykelini yıkın. Elit heykeli şuradaki şu sapmalı heykel var ya, o. Benim heykelim ise bu. Ben ilk önce okçularla ve kılıçlılarla başlayacağım. Onun böyle bir takımı var. Ama aslında benim de var ama şu anlık param yok. Ben şu anlık uzaktan saldırıya başlayacağım. Yani uzaktan saldıracağım hepsine. Bakın geliyorlar şimdi. Saldır. Geri çekil.
Man the fort.
Bakın. Ya, hep kaybediyorum. Kapa şu interneti. Evet. Şimdi ölülere geçeceğiz. Yeni oyun normal. Şimdi bu oyunu herkes oynamıştır. Belki. Şurada atla diyebiliriz ama buradaki aksiyonu izlemek istiyorum. Çok güzel. Adamlar nasıl yaptıysa kaliteli yapmışlar.
İnsan biraz uzatılmış. Yoksa böyle değildi. Bazı kısımlar yoktu. Headshot. Evet. Maalesef hayatını kaybediyor. Üzülmeye gerek yok. Gece 1. Hayatta kalanlar. Burada güce basacağım ki ilk önce. Buradan çünkü sonra zombiler gelecek. O zombileri büyük bir bakın hatta gelmeye başladılar şu an. Onları şu an büyük bir güçle yenmem lazım. O yüzden yeni bir şey. Yavaş hareket eden ölü kalabalıktan güçlüdür. Yavaş. Tava vuruşuna karşı zayıf. Tamam. Hızlı kaslan. <laughs> Evet, şu an geliyorlar. Tam göğüsten be. Bir tanesi halledildi. Of, headshot. İşte böyle size şey basın ki okçu ki uzaktan şey yapabilirsiniz. Şu an ben okçuya bir tanemiz kayıp verdi. Bir tane kaybımız var şu an. Hala başka geliyor ya.
Attack.
Tamam, şu an başka gelmiyor. Sadece iki tane var. Ha bak, bu da geri çekiliyor ya. <clears throat> Hazır.
Evet. Devam ediyoruz. 6 dakika. Şu an 6. Dakikadayız. Her bölüm gitgide zorlaşacak arkadaşlar. Bunu bilin. Böyleler rastgele yerlerde toprakta çıkar. Bazen ordunun arkasından bile belirler. Beklenmedik yerden çıkarlar. Çıkarken üstündeki birliklere hasar verir. Kaya vuruşlarına karşı zayıftır. Ha, bakın bak çıkıyor bakın. Bakın çıkıyor şu an. Yani ordunun bir kötü tarafıysa bu. Yerden çıkanları nasıl alt edeceğiz? Aa bakın şimdi 5. gecede bir tane açılıyor var ya. Bir tane bir ölü zombi açılıyor. Bak. Çekirge gibi zıplıyor ya. Başka geliyor mu? Tamam geliyor. <coughs> İki tane askerimiz şehit olmuş. Ve arkaya dikkat ederseniz o büyücü de kemiklenmeye başlıyor fark ettiyseniz. Bakın. Şu an gelmeye başladılar. Saldırı.
Defend.
Evet, yendik. Arkadaşlar şu video bu kadardı. Arkadaşlar video bu kadardı. Hem telefonumun şarjı bitmeye başladı. O yüzden şimdilik bugünlük bu kadar olsun. Ben size hadi bay bay.